Bakpi Mutfak YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuklu mac and cheese yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler: Bakpi derisiz but ızgara, un, tereyağı, süt, sarımsak tozu, yaprak tuz, Worcestershire sos, tuz, karabiber, muskat, sarımsak, cheddar peyniri ve dirsek makarna. Hadi tarifimize başlayalım. İlk olarak tavuk butlarımızdan filetolarımızı çıkartıyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı püre haline getireceğiz. Püre haline getirirken olabildiğince ince doğramaya çalışın. Daha sonra çop yapar gibi hareketimizi yapıyoruz. Sarımsak püresini yaparken tuz kullanmamızın amacı sürtünme kuvvetini arttırıp daha kolay püre haline getirebilmek. Sarımsak püremiz hazır. Artık beşamel sosa başlayabiliriz. Beşamel sosa başlamadan önce makarnayı haşlayacağımız suyu ısıtmaya başlıyoruz. Altını açtık. Kaynadıktan sonra makarnalarımızı gireceğiz. Öncelikle beşamel yapmak için eşit miktarda un ve tereyağına ihtiyacımız var. Yaklaşık altmış gram kadar tereyağı attım içine. altmış gram kadar da un gireceğim. Sürekli karıştırmaya devam etmeliyiz. Kenarlardan tutmaya başlıyor. Un kokusu çıkana kadar bu işleme devam edeceğiz. Makarna suyumuz kaynadığına göre tuzumuzu giriyoruz. Mutlaka kaynadıktan sonra atın tuzu. Makarnamız çok daha lezzetli olacaktır. Şimdi sütümüzü gireceğim. Beşamelimiz kıvam aldıktan sonra sırasıyla sarımsak püremizi, tuzumuzu, karabiberimizi, muskatımızı, cheddar peynirimizi ve Worcestershire sosumuzu beşamelin içine giriyoruz. Sosumuz ve makarnamız hazır. Artık tavukları pişirmeye başlayabiliriz. Tavuklarımıza tuz ve karabiber atıyoruz. Tavamızın tekrar çok yüksek ısıya geldiğine emin olmalıyız. Sıvı yağ döktük. Tavuklarımızın tüm yüzeye değmesine dikkat edelim. Tavuklarımız hazır. Artık tabaklamaya geçebiliriz. Tarifimiz hazır. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Lezzetse tabii ki Bakpi. Afiyet olsun.